Merhabalar, bugün Cizre'de Cizre Türbesi'ne gireceğiz. Kırmızı Medrese yazıyor. Burada şeyler var. Sadakalar var. Burada Kırmızı Medrese Cami var. El Cezeri'nin.
Öyle çekim olmaz buradan.
Şurada El Cezeri'nin Müslüman bilim adamı ve robotik bilimin ölçüsü yazıyor burada arkadaşlar. Ee, şurada da Kırmızı Medrese Camii'nin Kur'an kursu var. Şurada garip Arap yazıları var. Burada bazı resimler var. Ee, yani az sonra içeri giriyoruz. Hatta şimdi girebiliriz. Ee, ayakkabımızı çıkarıp camiye gireceğiz.
Biz de buraya girebiliyor muyuz?
Camiye girdik.
Ama benim şuradayken fotoğrafımı çek. Hayır.
Ters kubbe burada.
Orada namaz
Ters kubbe var değil mi orada? Gelin bakayım.
Kılalım mı namaz artık?
Normalde şu gireceğimiz yerde kubbe yukarıda olması gereken yerde.
Gel.
Hı.
Gelin bakalım.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Çok güzel. Baba sen biraz eğileceksin.
Hı hı.
Böyle eğimli bir yer var arkadaşlar.
Bak ne kadar manzarası güzel burası.
Burada kanalıma abone olun ve videoma like atın.
Zamanında eğitimlere,
Burası,
Buralarda
medrese öğrencilerine eğitim verilen yer değil mi burası?
burası. Yok, burası ters kubbe.
şeyler var.
Hı.
Ters kubbe.
He, bu ters kubbe manası daha Şeyh Ahmed el-Cezeri vefat etmeden önce müritler diyor, yani sen vefat ederse senin üzerinde böyle bir kop yaptırırız.
Anne ne taktın sen?
Ders bu bölümüş arkadaşlar burası.
Diyor kop Muhammed'e layıktır. Benim üzerinde hiç kubbe yapmayın. Birkaç yıl arada geçiyor, Şeyh Ahmed el-Cezeri vefat ediyor. Müritler taşınıyor, düşünüyor demiş kubbeyi yapmayı. Kalkıyor üzerinde ters kubbe yapıyorlar. Bu ters kubbeyi alt üst ne bir kolon, ne bir demir, ne bir destek, hiçbir şeysi yoktur.
Hmm.
altı yüz yetmiş beş yıllık tarihidir, böyle kalmış. Bu taşlar birbirinize yapıştırmışlar, böyle kalmışlar. Eskide de ziyaretin kapısı burasıydı. Bir tane demir merdiven vardı. Yaşlı insanlar, sakat olanlar, çocuklar düşüyorlardı. Biz de biz burayı kapattık.
Kapattınız.
Kapıları dış tarafta açmışız.
Hmm.
Yedi tane türbe var bunun altında. Şeyh Ahmed el-Cezeri aileleri, müritleri, cüzler, ve kızları hepsi bunun altındadır. Burası da dünyanın ilk üniversitesi, bu Kırmızı Medrese olmuşlar. Bir de Fakih Tayyar'dır, Ahmed Han'dır.
Burası dünyanın ilk üniversitesiymiş.
Bu alimler de hepsi gelmiş, burada okumuş, burada mezun olmuş, burada gitmişler.
Ya.
Diğer tarafta da Şeyh İbrahim Hazretleri mezarı var, büyük bir zatı. Bir de Çilehane var. Burada gelirse size anlatayım. Fotoğrafını çekin.
Tamam.
Evet.
Anne bana da verin.
Başörtüsü mü?
Hı.
Tamam.
Fotoğraf çektik.
Dur bakayım şöyle.
<laughs> Arkadaşlar buraya çocuklar sürekli duruyormuş.
Bunun altında çocuklar mı var şu an?
Kapalı değilmiş burası.
Kurtardım seslerini.
Biz bura açık olsaydı biz de mi düşecektik?
Burayı kapatmışlar.
Eğimi var böyle arkadaşlar. Tekrar tünelden geçiyoruz.
İşte benim başörtüm yok. Amca verdi, temizlikle verdi. Şimdi kapatalım. Burası camlı.
Dua okuyacak mıyız?
Gelin bakalım.
Aha baba şurada me- mezar var. Baba şurada mezar var.
Hadi gelin.
Hadi mezara bakalım. Evet arkadaşlar mezara geldik bir tane.
Burası da Şeyh İbrahim Hazretleri'nin mezarıdır.
Burası yeşil.
Şöyle İbrahim.
Evet.
Kimin mezarı?
Suudi Arabistan tarafında bunun ziyaretine gelmiş. Demiş gitme. Eğer ben vefat edersem müritler sahipsiz kalmamak için.
Mumya mı?
Hazreti Şeyh İbrahim Berzenci rahmetullahi aleyh.
Şeyh Ahmed el-Cezeri vefattan sonra bu kalkmış gerçekten müritlere vermiş. Büyük bir zat, çok iyiler.
İb- Şeyh İbrahim.
Bu insan duaları kabul olmuş. Rabbim size ziyaretinizi kabul etsin inşallah.
Hazreti Şeyh İbrahim.
Hı.
Bir de Kırmızı Medrese orijinalidir bu kısım kalmış.
Amin.
Yani eskiden hepsi böyleydi. Bir de bu duvarın arkasında da çilehane var.
Mimarisine bakın.
Orada kırk gün kırk gece zikrediyorlardı. Sadece ya bir üzüm ya bir hurma ya bir zeytin yiyorlardı. Bu kapılarda hep saygı nedir?
Mezar bu şekilde.
Oraya da bakabilirsin.
Hı hı.
Rabbim ziyaretinizi kabul etsin inşallah.
Bir dakika kızım.
Ne duası?
İstediğini edebilirsin, Allah'tan iste.
Allah'ım inşallah elmas plaket alırım. Amin.
Gökçe'ye.
Şurada bir cam var. Burası dünyanın ilk üniversitesiymiş arkadaşlarım.
Bunun yeri de güzel değil. Bunun yerini diyorum şöyle bir yere
Burada kitaplar var.
O çocuklar düşürüyorlar.
koysanız da kim olduğunu görseler ya
Kaç sefer
Kur'an-ı
ayaklarını.
yapmışız.
Kerimler var burada.
Sanki orası onun yeri.
Çocuklar düşürüyorlar. Şey ediyorlar, öyle şey ediyorlar.
Pencerenin önü nasıl olur acaba?
Evet.
Anne bir gel. Bir şey sormak istiyorum.
Çilhaneye de bakabilirsin.
Çok güzeller.
Hadi gel.
Gelsene.
Tamam arkadaşlarım, böyle gidelim.
Kim olduğunu görelim. Tamam söyle.
Burada daireler var.
Cennet çilehane bizi emri Hudi kiriye
Çok güzelmiş buranın mimarisi arkadaşlar.
Hayır, gitmeyeceğiz, evde değiller.
Böyle
Çilehane mi orası?
bir sandık var. Şu anda şöyle geldim.
Gelin bakalım.
Gidelim.
İntikam.
Ben niye bunu taktım?
Hı.
Utanç verici.
İtifhane.
Niye öyle diyorsun Gökçe?
İtifhane. İtifhane ne demek?
İtikafhane.
Şeylerinden arınma. Günahlarından arınma yeri.
Ha.
Kimler, kimler geçmiştir buralardan. Değil mi? Ne hayatlar.
Hmm.
Ay şuna bak.
Burada bekliyorlar mıymış günahları geçmesi için?
Hayır.
Dua ediyorlarmış.
Burada dua ediyorlar Allah'a. Dışarıdaki günahlardan arınıyorlar, bekliyorlar, uzak duruyorlar.
Günahlarımızı bağışla diye.
Anne güzel oldu mu?
Deprem olursa burada bir şey olmuyor muymuş?
Buranın taşları üst üste bindirme. Buralar açılmaz muhtemelen.
Yığma bina değil mi?
Hı hı. Geçin bakalım.
Geçelim arkadaşlar. İtikafhaneden de gittik.
Sıra nerede?
Fakirlerin hizmetleri.
Şu anda kitap filan göremiyorum.
Şeyh Ahmed el-Cezeri bu ters kubbe.
Bir tane kitap görmüştük. Şurada bir şey var. Şurada kitaplar var arkadaşlarım, gördüğünüz gibi. Burada başörtüleri var. Burada amme cüzü var. Burada ise kitaplar tekrardan. Kur'anlar. Şurada da arkadaşlar bazı tablolar var. Artık dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Burada garip bir çeşme tarzı bir şey varmış. Bayağı derin. Şu, şu Kur'an kursuna bakabilir miyiz? Ha. Şuraya bakıyorum ben. Gelin arkadaşlarım. Burada tefsir sınıfı varmış. Güzel bir medrese olmuş. Burası Cizre Kırmızı Medrese.
Okulmuş burası. Bak buralar sınıflar.
Arapça sınıf. Böyle sınıfları varmış. Böyle dersler işleniyormuş. Şurada televizyon var. Türkiye haritasına bakalım bir. Biz şuradayız. Şanlıurfa. Arkadaşlar. Şan, Şanlıurfa abi. Şurası mı? Şurası. Arkadaşlar biz şu anda şuradayız. Burada da bazı televizyonlar. Burada bir tane tablo var. Ne yazdığını anlamıyorum. Burada bir tane resim var. Böyle böyle.
Niye?
Video çekiyorum, çok olacak.
Evet. Burada Şeks Ehmede Ciziri. Burada Cizre Medrese yerleri var. Burada yumuşak şeyler var. Çok güzel olmuş bence arkadaşlar. Burada kırık çömlekler var arkadaşlar. Burada bazı tablolar var. Resim, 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 resim. Arapça yazı. Arkadaşlar bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Aa, aynen. Kırmızı Medrese on altıncı yüzyılda yapılmış. Cizre Azam Emiri Şeref bin Bedrettin Han Şeref tarafından yapılmıştır. Neyse arkadaşlar, bayanlar ve çocuklar için hafızlık kayıtlarımız başlamıştır. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Cizre Kırmızı Medrese'ye baktık sizin için ve bu ve e, kanalıma abone olun, videoma like atarsanız sevinirim. Siz, siz severim. Görüşmek üzere.